Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni muhteşem katalog çekimleri geldi arkadaşlar. Çekimlerden muhteşem görüntüler paylaşan güzeller güzel oyuncumuzun en tatlı görüntülerinden hazırladığım en özel videoları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel ve en özel görüntülerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.